Animato'nun bu programında anime dizilerinden olan, Türkiye'de de albenisi yüksek olan Attack of Titan'dan bahsedeceğim. iki bin on üç yılında Japonya'da yapılan bu anime şu zamana kadar iki sezon sürmüş ve otuz yedi bölüm çıkarmıştır. İlk sezon yirmi beş, ikinci sezon on iki bölüm sürmüştür. Üçüncüsü ise baharda çıkacağı söylentileri olsa da henüz kesinlik kazanmadı. Gel gelelim bu manganın anime oluşuna. Bir değil, iki değil, sekiz hiç değil, tam yirmi serisi olan manganın anime hali gerek çizgisiyle gerek sesiyle izleyicileri meraklandırmayı başarmış, heyecanları doruklara çıkarmıştır. Gerçi mangaya çok bağlı kalırsa monotonlaşacak gibi görünüyor ama hadi bakalım. Hikayesiyle baştan çekici olan animenin konusu, insanlık nereden geldiği belli olmayan, herhangi bir zekayla hareket etmeyen, tek amaçları insanları öldürmek olan devlerin dünyaya gelmesiyle yok olmaya yüz tutar. İnsanların devlerden bile uzun olan duvarları inşa etmesiyle şehir koruma altına alınmıştır. Fakat yüzyıllar sonra surlardan nispeten daha küçük devler şehre gelmeye başlamışlardır. Animenin kahramanı olan Eren'in ve süt kardeşi Mikasa'nın gözünün önünde devler annesini yer. İşte hikaye aslında burada başlar. Başta annesinin ve tüm insanın öcünü almak için Eren yemin eder. Sizce de biraz bizim bu intikam konulu dizilerimiz var ya, ha biraz ona benzemiyor mu ya? Bu biraz daha bir direnişin hikayesi. Tabi asi çocuğumuz Eren bu direnişin başında geliyor. Hikaye izlenildiğinde direkt akla devlerin büyük devletler yani sömüren devletler, insanların ise sömürülen devletler olduğunu düşünülüyor. Tabi diğer yandan dine karşı bakış açısı gözden kaçmayacak gibi değil. Şehrin suru diyebileceğimiz bu duvarları din adamları Tanrı'nın lütfu olarak değerlendiriyorlar ve kimsenin bunları eleştiremeyeceğini halka duyuruyorlar. Tabi Titanlar bir çırpıda duvarları yıktıklarında bu konuşmayı neden yazdıklarını düşündürmüyor değil. Hal böyleyken biz de ortaya iki tez attık. Birincisi, insanlar duvarları aşmak istemesin ve duvarları kötülemesin diye din kullanılıyor, aslında toplumda din bir arada tutuyor. Diğer taraftan dinin kurmacı olduğunu, yapılanları Tanrı'ya bağladığını, insanları sömürdüğünü düşündürüyor. Din adamları bas bas bağırırken insanların kaideye almadığı da gözümüzden kaçmadı tabii. Kahramanın adının Eren olması da bizi kahramana daha yakın hissettirmiyor değil şimdi. E spoiler olmadan ancak bu kadar anlatabilirdik. Hadi bir de kahramanlarımıza bakalım. Eren küçük yaşta annesinin vahşice öldürülmesine tanık olmuştur. Bu durum onda intikam duygusunu körüklemiştir. Düşündürdüğü gerçekçi hikayeye yansıtarak anlatacak olursak devlere karşı devrimci duruş yapacak ve onlara karşı ayaklanmanın başrolünü üstlenecek tipik bir karakterdir. Armin'e gelecek olursak, Armin başlarda sönük bir karakterdir. Dış görünüş olarak zayıf gibi görünse de dövüşte terör estiren bir karakterdir. Bir de Eren'in yanında Mikasa Ackerman adında bir kız karakterimiz var. Hani şu Eren'in süt kardeşi olan.
Daha küçük yaşta tüm korkularını yense de tek korkusu Eren'e zarar gelmesidir. Serin kanlı ve zeki karakterimiz. Ay canım benim ya. Aslında işin özü diğer animelere baktığımızda karakterler ve seyirci arasında bir mesafe var böyle. Attack of Titan'a baktığımızda karakterler seyirciye daha sempatik ve daha yakın gelmekte. E canım şimdilik bu kadar yeter. Yoksa diziyi anlatmış olacağım. Bundan sonraki bölümümüzde animenin bölümlerinden bahsedeceğim. Sakın kaçırmayın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.